Arkadaşlar herkese tekrar merhaba. AtAvrat Airdrop'a hoş geldiniz. Bugün sizlere Binance TR'nin çok güzel bir airdrop'undan bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki genellikle Binance öğren kazan yapıyor. Yani bu tarz kampanyalarla karşımıza geliyor ama bu sefer çok güzel bir kampanya yapmışlar ve herkesin katılabileceği, herkesin kazanabileceği bir kampanya yapmışlar diyebilirim. Evet, belli bir ödül havuzu var ama 500.000 TL'lik ödül havuzu var. Bu da gayet büyük bir ödül havuzu. Yani ben herkese yetebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Hemen ondan bahsedeceğim ama minimum 50 TL kazanabilirsiniz. Maksimum da size kalmış. Yani belirsiz. Sizler ne kadar referans yaparsanız o kadar da para kazanabilirsiniz. Bunları da videonun ilerleyen kısımlarında anlatacağım ama ondan önce arkadaşlar sizlerden tek ricam kanala abone olmanız, videoları beğenmeniz ve yorum yapmanız. Başka da hiçbir isteğim yok. Ayrıca bu video çekilişli bir videodur. Toplamda 5 kişiye 30'ar TRX'lik ödül vereceğiz. Yapmanız gereken tek şey zaten yorum yapmak, beğenmek ve abone olmak. 2 gün sonunda, yani 2 gün sonra gece civarlarında zaten biz canlı yayınla falan açıklıyoruz. Bunu da unutmayın. Ayrıca her zaman söylediğimiz gibi bu video hiçbir şekilde tanıtım yani bir yatırım tavsiyesi içermez. Tamamen tanıtımla alakalıdır. Yatırım yapmak da yapmamak da size kalmış. Bunu da söyleyelim. Şimdi arkadaşlar kampanyaya geçelim. Dediğim gibi çok çok basit arkadaşlar, çok çok basit. Ben genellikle Binance TR kullanmadığım için hızlıca bir 100 TL attım size göstermek için. Arkadaşlar şimdi kampanyadan size kısaca bahsediyorum. Lütfen burayı çok dikkatli bir şekilde dinleyin. Bir şey kaçırmanızı istemem. Zaten çok basit, yani 2-3 dakikanızı almayacaktır. Şimdi arkadaşlar Binance TR'nin kampanyası şu. Diyor ki kardeşim sen kendi mobil bankacılığından, kendi bankandan bana 50 TL at. Yani Binance TR'yi 50 TL üzeri bakiye at. Bununla al-sat işlemi yap. Al-sat işlemini de TRY paritesinden yap. Biz sana 15 gün sonra 50 TL ödül verelim diyor. Ve aynı zamanda arkadaşlar bir güzel tarafı daha var. Sizler kendi referans kodunuza, yani davet kodunuzla arkadaşlarınızla paylaşırsanız hem arkadaşınıza hem de size 50 TL daha geliyor. Yani şöyle örnek veriyorum, siz arkadaşınıza davet kodunu paylaştınız. Arkadaşınız alsat işlemlerini yaptı. 15 gün sonra hem ona 50 TL hem size 50 TL bakiye geliyor. Yani çok güzel bir kampanya diyebilirim. Bu dönemlerde gerçekten airdrop'un çıkmadığı dönemlerde çok güzel bir kampanya diyebilirim. Bilmeyenler için şimdi hemen uygulamalı bir şekilde gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi Binance TR hesabınız yoksa açıklama kısmına linki bırakıyorum. Oradan kayıt olabilirsiniz. Doğrulama işlemlerini yaptıktan sonra bu sayfaya geleceksiniz arkadaşlar. Yani cüzdan kısmına geleceksiniz. Cüzdan kısmına geldikten sonra bu arada doğrulama işlemleri çok kısa sürüyor. Yani çok uzun sürmüyor, bunu da söyleyelim. Cüzdan kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle 50 TL ve üzeri bakiye yüklemeniz gerekiyor. Ben garanti olsun diye her zaman 55 yüklüyorum. Yani 50 TL diyorsa 5 TL, 10 TL daha fazla yüklüyorum. O yüzden 100 TL yükledim. Daha garanti olsun diye. Neyse. Öncelikle yatırma kısmını göstereyim size arkadaşlar. Yatırmaya tıklıyorsunuz. Daha sonra buradan TR'yi seçiyorsunuz. Bakın burada bir sürü banka var. Ben Ziraat Bankası ile işlem yapıyorum genellikle.
Buradan IBAN'ı kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Kendi mobil bankacılığınızdan başka bir arkadaşınıza, hani normal arkadaşınıza gönderi gibi bu IBAN'a da para gönderiyorsunuz. 50 TL ve üzeri işlem yapıyorsunuz dediğim gibi. Gönderiyorsunuz. Zaten 20 dakika içinde hesabınıza yansıyor. Yani Binance TR hesabınıza yansıyor. Daha sonra yapmanız gerekenler çok çok basit arkadaşlar. Anlatıyorum hemen. Al sat kısmına giriyorsunuz. Bakın şu yukarıda sizde farklı bir şey yazabilir. Buraya tıklıyorsunuz. Farklı bir şey yazıyorsa şu TRY kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. TRX yazıyorsunuz. İsterseniz farklı coinlerde de yapabilirsiniz ama TRY paritesinde olması lazım. Ben genellikle TRX de yapıyorum. Hani fee ücreti falan az olduğu için ve hızlı bir şekilde işlem yapmak için TRX de yapmak istedim. Şimdi arkadaşlar öncelikle al yapmamız lazım. Daha sonra sat yapmamız lazım. Bakın geldim ben buraya, hepsini al yaptım. Hemen aldı zaten. Yani buradaki fiyat neyse ona göre hemen alıyor zaten. Bakın gördüğünüz gibi TRX hesabıma direkt yansıdı. Şimdi diyeceksiniz ki ya kardeşim benim paraya ihtiyacım var. Ben paramı yükledim, hemen çekmek istiyorum. Çekebilirsiniz arkadaşlar. Hiç hiç problem yok. Yani bu kafanıza hiç takmayın. Al sat kısmına tekrar geliyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi biz az önce al kısmından aldık. Daha sonra sat kısmından satıyoruz. Bu arada bu kadar detaylı anlatmamın sebebi, yani bilmeyen arkadaşlar çoktur. Hiç Binance TR'de işlem yapmayan arkadaşlar çoktur. O yüzden elimden geldiği kadarıyla detaylı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Eğer zaten sorularınız olursa arkadaşlar biliyorsunuz ki bizim sohbet grubumuz falan da var. Oraya da bakabilirsiniz. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Problem yok bu arada. Yani elimden geldiği kadar sorularınıza cevap vermeye çalışacağım zaten. Buradan sat kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. %100 diyorsunuz. Buradan satıyorsunuz. Bakın şu yukarıda 1.1188 yazıyor ya. O fiyatta olduğu anda satıyor zaten. Ben hızlı bir şekilde göstermek için şöyle iptal edeyim. Ha, siz isterseniz zarar etmek istemiyorsanız aldığınız fiyata da satabilirsiniz. Bunda problem yok. Ben direkt şuraya tıklayayım. Satmak istediğim fiyata şöyle pardon. Şöyle %100 yapayım. Sattım. Gördüğünüz gibi direkt hesabıma geldi arkadaşlar. TR'ye direkt düştü. 98.65 yani 1.35 kuruşluk bir fee kesti. Aslında o kadar da kesmedi de. Ya ben hızlı hızlı işlem yapmak istediğim için o kadar kesti. Neyse arkadaşlar al sat kısmına geldik, bitirdik buraları. Artık burayla işimiz kalmadı. Şimdi biz kendi görevimizi yapmış olduk ve 15 gün sonra bizim hesabımıza 50 TL gelecek. Sizler acele edin arkadaşlar çünkü 500.000 TL'lik bir havuz var. Yani havuz bitebilir. Bazen Binance'ın işlemleri belli olmuyor. Yani bazen kampanyaları hızlı bir şekilde bitirebiliyorlar. Bu değişik bir Binance. Ya Binance'ın işleme şekli biraz garip arkadaşlar. Bu yüzden bu şekilde söylüyorum. Çünkü öğren kazanları falan çok kısıtlı oluyor. Ondan sonra işte Wordle tarzında bulmacaları falan oluyordu. Geçen gün Pay görevi vardı. Onlar da çok kısa sürdü falan. Yani normalde bir ay falan bekleniyordu ama çok kısa sürdü. Neyse oralara geçelim. Binance'ın şu anda negatif yönlerini atlayalım. Biz pozitif yanlarına gelelim. Şimdi arkadaşlar siz parayı çekmek istiyorsunuz diyelim. Hiç sıkıntı yaşamıyorsunuz. 10 dakikada hesabınızı çekiyorsunuz. Çekmeye tıklıyorsunuz.
TR'ye tıklıyorsunuz. Bakın burada tutar ve IBAN numarası yazıyor arkadaşlar. Bakın buraya çok dikkat edin. Burada arkadaşlar IBAN numarası bu hesabın üzerine, yani kendi hesabınız neyse, örnek veriyorum Ahmet Demir'in üzerine ise Ahmet Demir adında ve TC kimlik numarası uyumlu olması lazım bu hesaptan para işlemi almanız için. IBAN numaranızı kendi bankanızdaki IBAN numaranızı geliyorsunuz buraya yapıştırıyorsunuz. Yukarıda bakın şurada kullanılabilir yazıyor ya, onun üstüne tıkladığınız zaman anda hepsini size veriyor arkadaşlar. Bu konuda da problem yaşamazsınız yani. Daha sonra aşağıdan onayla kısmına tıklıyorsunuz ve onaylıyorsunuz. Başka da bir şey yok. Hatta size şöyle de göstereyim. Kullanabilir tıkladım. IBAN numaramı şuraya tıkladım. Şöyle onayla dedim. Bakın şurada sadece kendi adınıza kayıtlı Türk Lirası banka hesabınıza çekme işlemi yapabilirsiniz. Zaten herhangi bir fee ücreti falan kesmiyor arkadaşlar. Bu konuda da bir sıkıntı yaşamazsınız yani. Örnek veriyorum hani belki tedirgin <laughs> olabilirsiniz. Ne bileyim fee ücreti çok kesiyor falan diye endişelenebilirsiniz. Endişelenmenize hiç gerek yok. Hızlı bir şekilde gönderebiliyorsunuz zaten. Problem yaşamıyorsunuz. Bahsedeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hani referans kampanyası da var. 15 gün sonra hesabınıza 50 TL bakiye yükleniyor. Yani bu yapması falan zaten çok basit. Bilen arkadaşlar için 3 dakikalık bile değil yani. Bilmeyen arkadaşlar için de zaten gösterdik. Ayrıca hani sorunuz varsa arkadaşlar bakın burada sohbet grubumuz var. Sohbet grubunun linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Zaten burada videolarımız da var. Videolara tıklarsınız isterseniz oradan yorum da yazabilirsiniz. Beni tagleyebilirsiniz. Ben hızlı bir şekilde zaten dönüş yapmaya çalışıyorum her zaman. Kampanya bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi yaptıysanız 15 gün sonra hesabınıza bakın. Eğer hesap konusunda, alsat işlemleri konusunda bir sıkıntı yaşıyorsanız dediğim gibi yorumlardan yazabilirsiniz. Sohbet grubundan yazabilirsiniz. Her yerden yazabilirsiniz. Yani o konuda sıkıntı yok. Bu arada çekilişe de katılmayı unutmayın. 2 gün sonra akşam vakitlerinde yani 22-23 civarında Telegram'dan zaten duyuru yapıyorum. Çekiliş yapacağız o zaman. O zamana kadar katılım sağlandıysa canlı yayına çekiliş yapacağız. Toplamda 5 kişiye 30'ar TRX'lik toplamda 150 TRX vereceğiz arkadaşlar. Güzel bir airdrop olacaktır inşallah. Herkes kazanır umarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.